Hı. 9 Mart 2007.
Hmm.
Adam şey yaptı, sakinleşti. Hı.
Aa, gene başladılar.
Bu da şey gibi ya, uzaylı gibi.
Anne bak.
Biraz biriniz yapın, ikiniz de yapın.
<laughs>
Bence de.
Hadi oturun.
İkisi birden başladılar şimdi.
Ben vazgeçtim.
Alır giderim artık.
Esra şimdi oldu. Şimdi al. Çekeyim. Çekmeyi unutmuşum ben bunu.
Oyo, otur şöyle.
<laughs>
Taşın paşa.
O da ayağını mı üşütür mü
Çek çek.
Çok dertli, çok, çok dertli.
acaba? Onlar çok üşütüyor ayaklarını. Şu da yapışmaz kıyafetine.
Çok dertli. Dayışı bu çok dertli bir kış.
Patikleyin bana, patik yiyeyim.
Senin yanaklara bak.
Saçı düştü.
Kırmızı kırmızı.
Taşın paşamın kafası düştü ya.
Ben sallama. Yanaklarının güzelliğini çekerim.
Şey, sabit çek.
Esra buna bak.
Oo, yanaklarıma, yanaklarıma.
Bakayım.
Ama karışma çabuk bana geri ver.
Adem hepsini sen kendinde topla da.
Öyle yapıyor.
Bir orada bir orada olmasın. Oo maşallah.
Karışma değil mi?
Maşallah.
Hala izin vermedi.
Bunun fotoğraf makinesi. Ya bu telefondan bir tane bize emaneten bulamaz mısın?
Sor.
Birkaç günlere.
Başka yok mu?
Sor.
Nereden yürüteyim bunu?
Karışmadı.
Ben Erkin sor.
Ay ya.
Sen pembiş pembiş de hoş duruyor ha.
Çok güzel çıkmış.
<laughs>
Öyleyim. Şuradan gönülleyim.
Nasılım? Tamam.
Gönülleyim.
Gülme.
Güzel kızım benim.
Namussuz.
<laughs> Yok. Anam dur beni çekme.
Gülme namussuz.
<laughs> Çekme bile ben.
Ya.
Benim artık şeyim bitmiş. <laughs> Vallahi güzel çıkmıyor ama.
Güzel çıkıyor. Vallahi, vallahi güzel çıkıyor.
Namussuz. Bir günün bir yanı insan. Nasıl bir insansın ben bilmiyorum ki. Sus namussuz.
Korkmuyor. Korkutayım dedim de.
Namussuz.
O benim.
O benim işte.
Uyudu.
O şimdi o zaman bunu da yürütelim.
Uyudu.
Hadi çayınızı için canım.
Namus haini. Irz düşmanı.
Küçücük çocuk mu ben sanki?
Dayısı görmemiş de onu.
Anneciğim.
Baba boku. Uykun mu geldi?
Bunu çek onu.
Dayısı. Esra o dayın aynı küçüklere benziyor. O resmi bunun bak aynı.
Evet, dayımın bir fotoğrafı var. Aynı o.
O daha güzel ama.
Namussuz.
O daha güzel, çok güzel o.
Kim daha güzel?
Namussuz bu.
Oh.
Esra'nın dayısının
Hı.
Dayım.
bebekliği var.
Oo.
Yemyeşil gözleri var, bembeyaz.
Oo.
Çok güzel, çok.
Sus namussuz.
Bir görsen.
İmansız.
Harika bir bebek.
Deme öyle güzel çocuğum açın senin
Bende var da. Ay beni lütfen çekme.
Çok sevdiğim bu senin de.
İnadına, inadına.
İnadına da moralim bozuyor sonra çirkin çıkar.
Hayır, gayet hoş çıkıyorsun bence.
Vallahi moralim bozulur.
Komik oluyor. Videoda.
Hay Allah'ım yarabbim. Tamam Emine yeter. Vallahi yeter. Bak bak yapıyor.
Kızım. Namussuz seni.
Aku, ağza.
Karnın mı acıktı ha? Namussuz.
Ver, ver dik tutayım ver.
Al gel geri.
Ver, ver, ver.
Sıpa sana.
Ver, ver kuşumu ver. Ver kuşumu. Oh, oh.
İmansız sıpa.
Oh, karşı çok güzel şu fotoğraf geçti.
Bak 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 bak.
Aku.
Yine aynı kıyafet var.
Ha bak.
Aku. Bak emoji bak şimdi ne yapar emoji bak. Emoji bak, emoji.
Yol arkasından şöyle bunu.
Emoji, emoji.
Niye siz ne etmediniz?
Oh. Aku gel, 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 gel.
Memeler yazık ya.
Dur.
Uykusu var onun uykusu.
Benim de uykum var.
Bak şimdi bak.
Niye?
Bak emoji, bak emoji.
Kız şuraya geldi bebek.
Şimdi ne yapıyor? Bak emoji, bak.
Git yüzünü toplayayım çocuğa.
Beni yiyor. Yıkadım yıkadım. Oo.
Git git git.
Ama ben şimdi memiş yiyor. Ama.
Ya Esra eziyet edin ya çocuğa yazık günah.
Ama karnı acıkmış. Ama be.
Aha kustu.
Ağzıma kıstın kız. Ağzıma tükürdün.
İğrenç.
Bunu çekseydim ya.
Şuranda o var. Ama o yakana yapıştı.
Ağzıma tükürdü, ağzıma tükürdü.
Ya ağzında yap. Oh ne güzel etti. Yakan yakan.
Kusma şurada.
Ağzını sıkı arkasını.
Şu yakanda var.
Bu yaşta ağzıma tükürdün kız.
Kız sen.
Ogu gel.
Dur otur Mehmet sür.
Dayım, ben de dayımın üstüne şişimi yapmışım.
Allah.
Emine şunu sil ya. Gurur o şimdi çıkmaz yakasında.
Bilmedim ben.
Oh yok. Oh.
Peki şey ver. Peçete ver.
Ben
Yeter mi?
Ver ama bir kıyasını ver.
Emine birazdan.
Yanına götürmüşler beni görsün ya. Üstünü işemişim oraya.
Çekil.
Yok böyle çekme.
Hı.
küçüğüm.
Millet görecek ya ama.
Hı.
Üstü de mi kirlendi? Kustu mu yeni?